Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar yedi Aralık haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Boğa burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, Boğa olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım yedi Aralık haftasında sizleri bekleyen enerjiler neler olacak? Arkadaşlar böyle dengeli olmaya odaklısınız. Dengeli hareket etmek istiyorsunuz. Duygusal bölümünüzde, maddi bölümünüzde, iş, meslek, kariyer her alanda çok dengeli olup yıkılmamam gerekiyor dediğiniz bir enerjiyle başlayacaksınız siz haftaya. Yalnız şöyle bir durum söz konusu olacak. Bir yıkım ya da bir kızgınlık, hani böyle bir hırslanma gibi bir durum sanki bu hafta yaşayacaksınız arkadaşlar. Ama bu geçmişten gününüze gelen bir gündem olacak. Yani bu illa da aşk ya da eskiden gelen, geçmişten kalan bir sevgili babında değil de sevgili arkadaşlar. Geçmişten gelen bir olay, bir durum biraz böyle sizin dengenizi şaşırtır gibi olacak. Belki bu düşünsel olarak da olabilir. Ama siz bundan dolayı geçmişe yönelik olarak geçmişten gününüze gelen bir durumla söz konusu olarak sevgili arkadaşlar bir kızgınlık, bir hırs yaşayacaksınız gündeminizde ve bunu atmak biraz zor. Yani birazcık sizi uğraştıracak diyebilirim ben bu durum. Bunun yanı sıra bu durumu atlattıktan sonra sevgili arkadaşlar, sevgi durumunuzla ilgili, duygusallıkla ilgili, aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişiyle ilgili sevgili arkadaşlar, e, duygusal geçirdiğiniz bir gün olacak. Yani e, sevdiğinizi, sevildiğinizi hissettiğiniz, e, duygu doyumuna doyduğunuz, e, hani gerçekten böyle sevgi manasında, duygusallık manasında e, kendinizi böyle şanslı hissettiğiniz bir gündeminiz olacak ki şu sorun e, kesinlikle şu dönem içerisindeki aklınızdaki kişiyle ilgili bir sorun olmayacak sevgili arkadaşlar. Ve bunun haricinde sizin bir süredir dengelerimi kurmak e, bu şekilde benim için daha kolay olur dediğiniz e, bir para beklentiniz, bir maddi beklentiniz varmış. Bu hafta bu da sizin elinize geçecek olarak görünüyor arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi ne durumda olacakmış?
Arkadaşlar aklınızdaki kişinin gündeminde ailesi var. Belki sizinle bir ailedir aklınızdaki kişi. Ya da sizinle aile olmakla ilgili bir yoğunluğu söz konusu olabilir. Ama bununla ilgili, bunun yanı sıra sizinle arasına değil de kendi dünyasında birisiyle arasına bir mesafe koyacak. Ee, yani böyle bir e, bir şaklabanlık dönüyor onun hayatında. Böyle ya onu fark edecek ya böyle bir e, birisi, güvendiği birisi ama onu böyle e, bir uçurumun kenarına itiyor ya da bir tehlikeye itiyor. Bu bir iş ortağı da olabilir aklınızdaki kişinin. Ee, çalıştığı iş yerinden birisi de olabilir muhtemelen, öyle görünüyor sevgili arkadaşlar. Bununla ilgili birisiyle bir bitiş, yani bir mesafe arasına koyabilir. Ya da e, mesafe koymalıyım, gözlemlemeliyim ki net karar vereyim dediği bir e, gündemi olacak. Bunun dışında dediğim gibi sizinle ilgili hayali, ailesiyle ilgili mutluluğu ya da sizinle yaşayacağı bir dönem onun da dünyasını güzelleştirecek. Çünkü sakin oluyormuş, kendisini sizinleyken her şeye sahip hisseden bir karşınızdaki kişi var sevgili arkadaşlar. Bu e, eğer ki aklınızdaki kişiyle yan yana değilseniz bile sevgili arkadaşlar, e, yan yana gelmekten ziyade sizi düşünmek bile ona e, bir nevi huzur veriyor diyebilirim. Peki enerjilerinize bakalım. Evet, siz bu hafta bir romantizm yaşayacaksınız arkadaşlar. Karşınızdaki, aklınızdaki kişiyle birlikte bu e, güzel romantizmi yakalayacaksınız diyebilirim ben size. Çünkü e, siz şu durumdan dolayı, şu yaşayacağınız geçmişten gününüze gelen durumdan dolayı e, biraz böyle kalbinizi kafese sıkışmış, hani böyle e, ruhunuzu, kalbinizi daralmış gibi hissedeceksiniz ya, ama e, enerji olarak da aklınızdaki kişiyle yaşayacağınız bir gün, bir günden bir haberleşme sizi kişisel olarak iyileştirecek ve mutluluk kapısının e, tekrar size açıldığını hissedeceksiniz. Ki şuradaki yıldız kartı da bize zaten bu güzelliği anlatmıştı. E, ve kalbinizi biraz rahatlamış, şöyle bir nefes almış hissedeceksiniz kendinizi arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman zaten o hep böyle aşk insanı diyebilirim ben size. Hani böyle duygusallık tarafı her daim ne yaşarsa yaşasın gün içerisinde işiyle ilgili, e, aileyle ilgili, hani böyle hayat dengesi, yaşam dengesiyle ilgili ne yaşarsa yaşasın her zaman ben duygusallığıma hazırım, sen yeter ki iste dediği bir e, enerjiye sahip olacak bu hafta. E, ama dediğim gibi bir kişiden uzaklaşacak arkadaşlar. Çünkü bu uzaklaşmanın, birisine mesafe koymanın kendisine çok iyi geleceğini e, hisseden bir enerjiye sahip olacak. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmına.
Kartlarım sizlere ne tavsiye edecek? Arkadaşlar e, şimdi şu yaşayacağınız kıvılcımlı durumdan dolayı, e, bir yıkım, bir tartışmadan dolayı e, biraz kendinizi dibe batıyor gibi hissedebilirmişsiniz. Ama ne olursa olsun kartlarım size şunu söylüyor. E, özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili ya da çok güvendiğiniz, çok keyif aldığınız birisiyle istişare yapmanız gerekiyor, konuşmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü bu konuşma, bu fikirleşme, bu sohbetleşme size biraz iyi gelecek ve o sizi bu kaosun içinden çekip alacak. Ve ne olursa olsun zorluk gibi görünen bir iki şeyin üstesinden gelmeniz için bu hafta sizin önünüze bir fırsat çıkacak. Bu fırsatı da görmeniz gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Evet, bu hafta size adaletli bir e, tamamlanma gerçekleşecek arkadaşlar. Gerçekten böyle e, hani şurada da dedim ya size bir maddiyat geçecek elinize diye ve bu maddiyatla biraz böyle başarıya giden yolun ya da hani deriz ya evren bana doğru dönüyor galiba, bir güzellikler şöyle bir dönüş yapıyor deriz ya, o güzellikler bu hafta sizin için maddi yönden, iş yönünden e, bir dönüş yapacak ve siz böyle bir başarıya gittiğinizin e, farkına varacaksınız. Aynı zamanda eğer ki adalet kapısıyla ilgili bir işiniz, bir gündeminiz varsa bu sizi mutlu edecek şekilde sonuçlanacak. Onun da notunu verelim sevgili arkadaşlar. Peki bakalım melek kartlarımıza. Onlar sizlere ne mesaj verecekmiş? Ve aşk kartı. Arkadaşlar su ikilisi sizin için diyor ki işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme, yani siz de olumlu yönleri görmüyormuşsunuz. Geçmişte yapılan hataların unutulmaması gerekiyormuş. Ve hayallerini tezahür ettir diyor size melek mesajımız. İlerlemeye hazırsın. İlave bir hazırlığa ihtiyacın yok. Arzu ettiğin değişikliklere doğru küçük bile olsalar ilk adımlarını at. Doğru yönü sana gösteren işaretleri fark et. Mucizevi şekillerde ortaya çıkan kaynakları ve desteği al.
Ve aşk kartınız diyor ki kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Süper. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.